Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Şimdi bugün sizlerle birlikte üslü sayılar, çarpanlara ayırma ve ikinci dereceden denklemlerle harmanlanmış çok ama çok güzel bir soruyla birlikteyiz. Bu soru kesinlikle çöpe atılacak bir soru değil. Aman diyeyim, dikkat edelim. O zaman daha fazla uzatmayalım. Sizler soruyla birazcık kendinizi baş başa bırakın. Bizler de sorunun çözümüne geçelim. Hadi bakalım. Bakalım bizden ne istiyormuş. Tanımlı olduğu değerler için iki üzeri a artı dört üzeri a artı sekiz üzeri a eşittir otuz dokuz denklemi sağlanmaktadır. Ne güzel. Buna göre denklemi sağlayan a değerleri kaç tane? Kaç tane buldun? Aferin. Şimdi öncelikle iki üzeri a artı ikinin karesinin a'nıncı kuvveti diye yazsam herhangi bir sorun olur mu? Kesinlikle olmaz. iki üzeri üçün a'nıncı kuvvet diyorum ve otuz dokuzu kendisine tekrardan teslim ediyorum. Üstleri kendi arasında yer değiştirmek istiyorum. iki üzeri a artı iki üzeri a'nın karesi diyorum artı iki üzeri a'nın küpü diyorum ve otuz dokuza tekrardan eşitliyorum. Şimdi iki üzeri a, iki üzeri a ve iki üzeri a var. iki üzeri, hocam yanına değil, iki üzeri a'ya t diyelim. Hadi bakalım birazcık daha uzatalım. Burası t, burası t kare, burası t küp eşittir otuz dokuz. Bunu bu tarafa çekiyorum hemen. T küp artı t kare artı t eksi otuz dokuz eşittir sıfır diyorum. Şimdi sorunun zor olduğu kısım artık buradan sonra başlıyor. Bunu gören öğrenci her soruyu rahatlıkla çıkartabilir. Şimdi otuz dokuzun içinde küplü bir sayı var mı? Evet, üçün küpü yirmi yedi yapar. Alabilirim. üçün karesi de dokuz yapar. Evet, alabilirim ve üç kalır. Doğru muyum? Evet. yirmi yedi, dokuz ve üç. Bunlara eksi koyarsak herhangi bir sorun teşkil etmez. O zaman t küp eksi üç üzeri üç diyorum. Artı t kare eksi üçün karesi diyorum. Son olarak t var. En sonda eksi üç eşittir sıfırı bırakıyoruz. Şimdi hemen a küp eksi b küpün ufak bir açılımını hatırlayalım. A eksi b'yi bırakıyorum. Birincinin karesi, birinci ikinci çarpımı ve ikincinin karesi. Teşekkür ederim. Formülümüz buydu. Bu formülü aha da şurada bir uygulayalım bakalım. T eksi üç çarpı t kare üç t ve artı dokuz. Artı diyorum. Şurada da iki kare farkı var. iki kare farkı neydi? A eksi b çarpı a artı b gibi düşünelim. T eksi üç çarpı t artı üç artı şurada da yalnızca t eksi üç kaldı. Şimdi t eksi üçlerin ortak olduğunu gördüm ve bunları hemen ne yapalım? Parantezin dışına yazalım. T eksi üç parantezine aldım ve buradan ne kaldı? T kare artı üç t artı dokuz. Buradan artı t artı üç. Buradan yalnızca bir kaldı. Artı bir. T eksi üç çarpı diyorum. T kare artı üç t burada, bir t burada, dört tane t artı dokuz, on ve on üç yapar. Şimdi t eksi üçü öncelikle bir sıfır bulurum. Ve t'nin buradan üç geldiğini yakalarım. iki üzeri a'ya t demiştim. A'yı buradan logaritma cinsinden eşitleyebilirim. Birinci denklemimizi yakaladık. İkinciye bakalım.
T kare artı dört tane t artı on üç eşittir sıfır diyorum ve çarpanlarına ayrılmadığını görüyorum. O zaman ne yapıyoruz? Aferin, o aklındakini yapacağız. Hadi bakalım. Öncelikle eksi b artı eksi kök delta bölü iki a diyorum. A buradan bir, B buradan dört, C buradan on üç. Delta dediğimiz neydi? B kare eksi dört A C'ydi. Aferin. Eksi dört artı eksi kök B kare dediğim şey on altı. Eksi dört çarpı C dediğim şey on üç. Aferin. iki çarpı bir yazmıyorum. Buna x bir ve x iki diyelim. x bir ve x ikimiz neymiş o zaman? Eksi dört artı eksi kök. Buranın cevabı eksi otuz altı yapacaktır. Bölü iki diyoruz. x bir ve iki eşittir eksi dört artı eksi kök. Burayı da şöyle yazalım mı? otuz altı kök içinde otuz altı çarpı kök içinde eksi bir diyelim ve bunu dışarıya i diye çıkaralım. otuz altı da dışarıya altı diye çıksın. Hemen birazcık daha düzenleme yapalım. Burası altı i bölü iki olacaktır o zaman. X bir ve iki eksi iki artı eksi üç i olmuş olacak. X bir eksi iki eksi üç i. X iki de eksi iki artı üç i olmuş olacaktır. iki üzeri a eşittir üç demiştim. A'nın buradan logaritma, evet dinliyorum. iki tabanında üç, aferin. Bulmuş oldum. iki tane de x bir ve x iki değeri buldum. Toplam üç tane a değeri yakalamış oldum. Tanımlı olduğu değerler için diyor denklemi sağlanmaktadır demiş. Bıt bıt bir şey vermiş. Buna göre denklemi sağlanan e değerleri kaç taneydi? Aferin, üç taneydi. A değerini oradan bulmak istemedik. Zaten x bir ve x iki reel sayı eleman demediği için i'li sayılar herhangi bir sorun olmazdı ve soruyu da böylelikle bitirmiş olduk. Evet, sorumuz buraya kadardı. Umarım soru sizlere güzel şeyler katmıştır ki gerçekten katacağını canı gönülden inandığım bir soruydu. Ufak bir tekrar niyetinde olsun istedik. Çözen arkadaşları, çözemeyen arkadaşları canı gönülden tebrik ediyorum. Çözemeyen arkadaşlar nerede eksiğiniz olduğunu sizler bizlerden daha iyi bilirsiniz. Eksiğiniz olduğunuz kısım ufak bir tekrar, birazcık da soru çözümle zaten bu iş nedir? Tamam olmuştur. Aferin. Hadi bakalım o zaman daha fazla sizleri tutmayalım. Yavaştan uğurlayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Masa başında otururken dik oturmaya ve bol su içmeye özen gösterin. Hoşçakalın efendim.